Merhaba dostlar. Bu videomuzda Ali Rıza ismini analiz edeceğiz. Ali Rıza ismi Arapçada ayın, lam, ye, ra, dat, elif harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 1111'dir. Ebcedine göre esması ya Gaffar celle celalu değerli taşı ateş agat taşıdır. Ali Rıza ismiyle uyumlu isimler Perihan, Aysel, Kebire, Cansu gibi isimlerdir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder, sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazla ise eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir. Manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve Olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler ya yani bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler sevgili kardeşlerim bilgili, başarılı insanlardır ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet. Problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler, çıkışlar olan bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliğiçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi. Nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmellikçi yapılarından dolayı. Böyle sevilen sayılan efendim imrenilen kişilerdir ve iyi bir liderdirler yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Muazzam bir güç efendim muazzam bir enerji vardır. Ancak değerli kardeşler bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İç güdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar. Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar ve Genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler. Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi. beni biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler, yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerin pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar efendime söyleyeyim maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir.